E, bu arada çalışmaları devam eden yeni hal yasası ile ilgili e, fiyatları düşürecek yeni önlemler var. Onlar da gündemde. Peki nasıl olacak hal yasası, ne getirecek? Sistemdeki hangi aksaklıklar acaba düzeltilecek? Sebze meyve fiyatları nasıl düşecek? Konuğumuz Meclis Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı Yunus Kılıç'la e, konuşacağız. Kendisine soracağız. Sayın Kılıç, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, vatandaş daha mı ucuza yiyeceğim diye e, merak ediyor. Çiftçi hep şunu söylüyor: ürünü ucu, ucuza satmak zorunda kalıyorum. Ya istediğin fiyattan satarsın ya da işte ürünün e, çürür tehdidiyle karşı karşıya kalıyorum diyor. Yasayla bunun önüne geçilecek mi? Ne olacak? Buyurun.
Şimdi her şeyi bir yasadan beklemek tabii ki doğru değil ama zaten bir hal kanunumuz, hal yasamız var. Bunun üzerinde bazı derinlikleri, bazı altyapı problemlerini çözmeye yönelik çalışmalar yapılıyor. Biraz da daha çalışılacak üzerinde gibi duruyor. Çünkü aşağı yukarı bu haller dediğimiz borsalarda yılda yaklaşık olarak elli altmış milyon ton meyve sebzenin el değiştirdiği, alıcıyla satıcının buluştuğu alanlar burası. Ve bunun lojistiğini, paketlenmesini, taşımasını, korumasını, depolanmasını düşündüğünüz zaman müthiş bir alan. Hı hı. Dolayısıyla büyük altyapısal ve fiziki değişikliklere de ihtiyaç gösteren bir alan. O yüzden çok hızlı hareket edilmesinin eksiklerle birlikte ortaya çıkabileceği endişesiyle daha güzel bir çalışma yapılıyor. İnşallah yakın zamanda e, bu meclise geleceğini umut ediyoruz ama biraz daha bir sabıra ihtiyacı var bu sürecin. Fakat aslında bu e, sebze meyve fiyatları oluşurken üreticinin de, işçinin de, tüketicinin de mutlu olmadığı bir süreç yaşanıyor.
Evet.
Şu anda satan mutlu değil, e, giderlerini karşılayamadığını söylüyor. Çalıştırılan mutlu değil, emeğinin karşılığını alamadığını söylüyor. Ve biz de ne yazık ki tüketici tarafı olarak e, görmeyi ummadığımız, pazar, e, tüketiciden, üreticiden kaça alındığını aşağı yukarı bildiğimiz bir ürünün onlarca fiyatı katıyla yemek durumunda kaldığımız süreçler yaşanıyor.
Peki bu kadar mutsuzluğa sebep ne?
Asıl Asıl burada bakılması gereken sadece hani e, belki bir öne çıkarılan bir mesele var. Komisyoncuların ortadan kaldırılmasıyla alakalı. Evet, sadece böyle olsa, sadece komisyoncuların kaldırılarak çözülecek bir mesele olsa belki daha kolay. Ama burada benim üzerine dikkatle bakılmasını arzu ettiğim başka bir alan daha var.
Buyurun.
Bu da Türkiye'de şu anda sekiz bin, on bin her birinin mağazası olan perakendecilik market zincirleri. Bunlar e, hallere girmeden bir alışveriş yöntemi geliştirdiler.
Yani orada borsa oluşmadan, fiyatlar şekillenmeden ve üreticinin de genellikle aleyhine seyredecek bilecek, bilecek şekilde bir alışveriş yöntemi geliştirdiler. Asıl sıkıntının burası olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz zaten tüketim boyutunu, tüketici boyutunu elinde tutan bu büyük market zincirlerine bir de üretim alanının tamamını teslim etmek zorunda kalırsanız bir müddet sonra ister istemez bir tekelciliğe doğru gider ve sizin sahada etkiniz hangi alanlarda olacak belirleyemezsiniz.
Zincir market direkt tarladan mı ürün alıyor?
E, tarladan alıyor ya kendisi direkt alıyor oradaki e, tayin etmiş olduğu insanlar aracılığıyla ve de tedarikçiler aracılığıyla alıyor. Ama şöyle bir sıkıntıya sebep oluyor. Bakın Türkiye'de yılda aşağı yukarı elli milyon tonun üzerinde bir sebze ve meyve. Sadece tabii hallerde sebze meyve değil, başka ürünler de yumurtasından, sucuğundan, efendim, su ürünlerinin her şey sat, e, pazarda gelebilir. Fakat biz ağır olarak sebze meyve üzerinden gittiğimiz için burada köylüyle direkt gidip bu zincir mağazalar kendileri pazarlık ederek, hatta biraz da köylünün, üreticinin aleyhine ve maliyetlerini çok gözetmeden bir pazarlık sistemiyle tarlalarını, ürünleri kendilerinin bulmuş olduğu hani dayı başlık sistemiyle işçilerin tamamını tabiri caizse elle tutarak bunu kendileri yapıyorlar. Köylü burada kendi üretmiş olduğu ürünü toplayabilme imkanına bile e, kavuşamıyor. Neden? Çünkü işçileri de tabiri caizse kendi ellerinde tutmuş oluyorlar. Şimdi biz biliyorsunuz Anadolu'da artık e, köylerde biraz belli yaşın üzerinde insanlar kaldı. Hani insan gücü çok kalmadı. Siz arazi sizin. Ekiyorsunuz, biçiyorsunuz, emek ediyorsunuz, girdileriniz var, maliyetleriniz var. Ama satacağınız gün bunu toplayıp pazara, o hani borsaya hale getirmeniz lazım. Fakat geliyor birileri, şu fiyata verirsen alırım diyor. Ya
Peki fiyat nasıl sabitlenecek, nasıl belli olacak, kim karar verecek?
şöyle bir kere benim söylediğim yöntemle marketler de, bu zincir marketler de borsanın oluştuğu hallerden malını almak durumunda olacak. Bakın komisyonculuk elbette yasamızda zaten sınırlandırılmış. Komisyonculuğun nasıl yapılacağı belli. Elbette komisyonculuk sistemi düzenlenmeli, takip edilmeli, layıkıyla yapıldığı izlenmeli. Ama komisyonculuk bu işin içerisindeki bence en masum olanlardan bir tanesi. Yani yüzde yüz liraya aldığı bir malı sekiz lirasını da ya getiren üreticiden ya da sattığı tüketiciden alan, yani fiyatı yüz sekiz yüz liraya bile çıkmayan bir ortamda tamamen bunların sorumlusu komisyoncular dersek öbür büyük görmemiz gereken tarafı kaçırmış oluruz.
Sayıları azalacak mı peki?
Denetlenecek, takip edilecek, bu ahlaka uygun davranmayan Hal yasasında şu anda hali hazırdaki meri kanundaki hal yasasına uygun hareket etmeyen birçok el değiştirerek komisyonculuk sistemini tabiri caizse bir tefecilik sistemi haline getirenlerle elbette bir mücadele edilmeli ama ben şunu çok iyi biliyorum ki şu anda komisyoncular aslında çok büyük zengin insanlar değildir. Ailelerini ancak geçindirebilecek çok büyük sermayesi olmayan, eğer çok büyük sermayeler olsa zaten bunlar tüccar olurlar, esnaf olurlar, komisyoncu olmazlar. Dolayısıyla burada gözümüzün bakması gereken, asıl problemin üzerine gitmemiz gereken alan üreticiyi bu market zincirlerinin tabiri caizse baskısından kurtarmak, fiyatın borsada yani hallerde kendiliğine oluşmasına müsaade etmek ve süreçleri takip etmek. Bakın siz nereden ne aldığını, nereden getirdiğini, nerede sattığını çok iyi izleyemediğiniz, bilemediğiniz bu zincirlerde efendim verginizi tam alabiliyor musunuz? Takibi zor. Efendim kaça alıp kaça sattığını bilebiliyor musunuz ki hani bir takım denetimler sonunda kardeşim sen bunu şu fiyata aldın, şu nakliyen, şu paketlemen, şu fiyata niye satıyorsun diyebilmemiz için, diyebilmemiz için bunların çok iyi denetim altına alınması lazım.
Peki Yunus Bey, bir de hal yasasıyla üretici birlikleri kurulacak. De, e, bunun avantajları ne?
Evet, evet. Bunun avantajı şu. Üretici birlikleri kendi üyelerinin haklarını korumaya yönelik kuruluşlar. Hallerde şimdi konuştuğumuz yeni hal yasasında, şu anda da hali hazırdaki hal yasasında bunlara yüzde yirmi yer ayrılıyor ama daha çok alan ayrılacak. Fiyatları, kiraları, şunları bunlara daha düşük olacak. Devlet tarafından teşvik edilip korunacaklar. Yani siz ürettiğiniz, emek verdiğiniz belli bir maliyetle pazara getirdiğiniz ürünü artık ne komisyoncu ne de sizin kapınıza gelen bu market zincirleri öldürüp alamayacak. Dolayısıyla ürün kendi fiyatını bulmuş olacak. Eğer siz borsada sizin lehinize bir fiyat şekillenirse buna verebilirsiniz, satabilirsiniz. Ama satamazsanız kendi hal e, haldeki bulunan üretici birlikleriniz sizin adınıza hareket edecek ve bunları biraz geliştirdiğimizi, büyüttüğümüzü düşünün. Sayın Cumhurbaşkanımızın kısa süre önce açıkladığı ve pazartesi uygulamaya geçecek olan hani bu e, mağazalar açıyoruz, çadırlar kuruluyor ve sebze meyvenin insanımıza ucuz fiyata ulaştırılmasına çalışılıyor.
Yunus Bey, kısacık bir virgül koyalım.
Bunu onlar yapacak.
Ekranlara da biz madde madde yansıtıyoruz. Bu hal yasasıyla ne olacak, ne değişecek vatandaşlar, e, izleyicilerimiz daha rahat görebilsinler diye. Şimdi bir kere biz de sayacak olursak dillendirelim. Tarladan markete komisyoncu sayısı azalacak. E, bunun dışında ürünlere denetim ve takip sistemi getirilecek. Sebze meyve adım adım takip edilecek.
Künyesi olacak her ürünün.
Market zincirleri tarladan ürün alamayacak. Alıcılar e, satıcılarla e, direkt doğrudan mı temas kuracak?
Hayır, alıcılarla satıcının buluştuğu yer Hal olacak. Kanun, kanunda ifade edildiği gibi.
Hale girmeyen mal da satılamayacak.
Çünkü künyeyi oradan alacak. O künye olmadan ürün kalkıp Antalya'dan, Bursa'dan, Ankara'ya, Mersin'den gelemeyecek.
Ve aynı üründe birden fazla komisyoncu da olmayacak.
Zaten kanunda şu anda da buna engelleyen hükümler var. Bunu denetleyeceğiz. Ama şudur, komisyoncuları tamamen sistemden çıkaralım, her şey düzelecek gibi sadece bu noktasından bakarsak eksik kalır. Zaten şu anda hal kanunu üzerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da riyaset ettiği çok büyük toplantılar yapılıyor. Efendim hallerin ağırlıklı büyük üretici hallerinin bulunduğu alanlarda Antalya'da, Bursa'da, Mersin'de toplantılar yapılıyor. En iyi şekliyle nasıl getirelim diye insanımızın karşısına ve yeniden bir daha ihtiyaç haline gelmesin diye bu çalışmalar yapılıyor.
Peki.
Ben hem üreticinin hem üreticinin hem tüketicinin hem de arada emek veren işçinin lehine bir takım düzenlemeler içerecek şekilde toplumumuzun huzura çıkacağını e, düşünüyorum. Komisyonculuk sistemini de bu arada zapturapt altına alınmış bir şekilde ve layık ettiği karı layık ettiği şekilde e, alabileceği bir şekilde getirilmesinin çok daha isabetli olacağını düşünüyorum.
Peki. Yeni hal yasasını getiriyor. Yasada neler olacak? Konuştuk, aktardınız, anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Meclis Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı Sayın Yunus Kılıç. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.